Kardeşim iyi mi?
Evet, gayet iyi.
Tamam. Ne istiyorsunuz?
Bazı dedikodular dönüyor. Bir şeyin peşindeler. Bunu sen öğreneceksin bize.
Tamam da nasıl? Fethi bana asla işiyle ilgili bir şey söylemez, ben de ona söylemem.
Bir yolunu bul. Yoksa
Eğer kardeşime bir şey yaparsanız hepinizi kendi ellerimle öldürürüm.
sen bizim için çalışıyorsun. Onlar için değil. Sadece dediğimizi yap. Eğer yanlış bir şey yaparsan bedeli ağır olur.
Eylem. Canım. Çok özledim seni.
Ben de.
Bekletmedin değil mi? Gel hadi seni bir yere götüreceğim.
Ee, benim bir otele uğramam lazım. Bir iki bir şey alacağım.
Tamam o zaman önce otele gidelim.
Tamam.
İyi misin?
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Taksi çağırayım mı?
Yok ya, biz biraz yürürüz. Olur mu?
Nasıl istersen. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geç.
Bir şey olmadı değil mi?
Fethi.
Canım.
Bugün çarşıda geziyordum da bunu gördüm, aklıma sen geldin.
Ne bu?
Benden bir hatıra. Hiç çıkarma boynundan, olur mu?
Çok güzelmiş. Senin verdiğin kolyeyi çıkarır mıyım hiç?
Hey! Dur! Dur, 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 dur! Bırak, bırak! İn aşağı. İn aşağı.
İn. At silahını.
At! Çanta! Çanta! Hadi beyler. Hadi.
Devam et, devam et. Hadi.
Tamamdır. Liste bizde beyler.
Şükür.
Ama Keşanlı'yı görmeniz lazımdı var ya. Bütün adamları darmaduman etti. Bir ona vuruyor, bir buna vuruyor. Hepsini alaşağı etti. Hele o sonuncu herif ayı gibi olan. Neydi lan öyle bölüm sonu canavarı gibi?
Aga hiç sorma ya. Yarma o yarma. Bak o var ya, kesin insan yiyordur aga.
Abi çok korktum valla. Bir an sakata geliyorsun sandım.
Gel bir sarılayım lan sana. Pek bir sever abisini de.
Komutanım, görevi başarıyla tamamladık.
Liste sizde mi?
Biz de komutanım.
Tebrikler Hafız. Eline sağlık. Harekat merkezinde sizi bekliyorum. Listeyi bir an evvel yetkililere ulaştırmamız lazım.
Emredersiniz komutanım.
Aga şimdi o para dolu çantayı bu liste için verdiler öyle mi?
Aynen öyle.
Nasıl bir iştir bu ya?
Öyle bir coğrafyada kimse kimsenin gözünün yaşına bakmaz. En ufak bir hatada çuvallarsın.
Allah korusun. Neredeyiz?
Kurza yolunun doğusundayız. Buluşma noktasına az kaldı.
Liste ellerinde. Kurza yolunun doğusundan sınıra doğru ilerliyorlar.
Ne oldu lan, yenge mi aramış?
Sürekli arıyor abi be. Merak içinde kız.
Seviyor oğlum kız seni. Normal.
Diyene bak. Şşş. Boynundaki kolyeyi görmedik sanma avcı. Operasyonda bile çıkarmamışsın ya.
Ne kolyesi?
Oğlum sen ne patavatsız bir adamsın ya.
Bak işte.
Seviyor lan adam işte. Takacak tabii. Yabancı yok burada avcı.
Şşş. Ajan majan ama seviyorsun değil mi lan yengeyi?
Seviyorum lan. Hem de çok.
Helal be.
Ben de seni seviyorum.
Efendim Eylem.
Fethi, hemen geri dönün. Yola tuzak kurdular.
Ne diyorsun Eylem? Ne tuzağı?
Ya hemen geri dönün dedim. Fazla zaman yok.
Aracı durdur.
Dur. Niye?
Sağa çek.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Eylem ne oluyor?
Listenin sizde olduğunu biliyorlar.
Kim, nereden biliyor?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin? İyi de nasıl?
Allah kahretsin.